Merhaba arkadaşlar, geri dönüşüm evimize hoş geldiniz. Öncelikle bazı üzücü nedenlerden dolayı geri dönüşüm yapamamaktayız. Bu yüzden size bir ara belgeseli hazırladık. Ara belgeselimizin konusunu ve içeriğini anlatıyorum. Kumruların gelişme aşamalarını anlattık size bu belgeselimizde. Lakin biz bu kumruları yumurta aşamasında izlemedik. Nedeni ise annesi rahatsız olmasın diye. Annesi belirli bir süreden sonra gittiği için biz bu kumruları 4 gün boyunca takip ettik. Ve bir şey öğrendik. Bir kumru diğer bir kumrudan daha önce geliştiği için o yerinden kalkamadığından o hiç yanından ayrılmadı ki siz de bunu videomuzda göreceksiniz. Yani arkadaşlar bizim buradan çıkaracağımız hayvanlar kardeşlik duygusu varmış. Size kısaca videomuzu ve belgeselimizi anlattım. Beğenmeden geçmeyin lütfen. Bize destek veren, videolarımızı beğenen, yorum yapan tüm abonelerimize buradan sonsuz teşekkürlerimizi iletiyorum. Ve yeni abonelerimizi de şimdiden teşekkürler ediyorum. Ve güzel yorumlarınızı dört gözle bekliyorum. Görüşmek üzere.